Huawei Soru Cevap kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Ee, bu videomuzda WhatsApp yedeklerimi nasıl kaydederiz sorusunu cevaplayacağız. Öncelikle App Gallery'yi açıyoruz. App Gallery'de Cloud yazıyoruz. Cloud yazdığımızda böyle bir yer karşımıza gelecektir. Ee, bunu açtıktan sonra e, burada bizim bütün bilgilerimizi alıyor olacak. E, bulut yedekleme seçeneğine basıyoruz. E, burada verilerin yedekleme seçeneklerine bastığınızda neleri kayıt etmek istediğinize dair size e, seçenekler sunuyor. E, bizim için burada önemli olan e, uygulama verileri. Uygulama verilerinde burayı açık bıraktığınız takdirde bütün e, WhatsApp kayıtlarınız, medyalarınız, görselleriniz, her şeyinizi burada kayıt ediyor olacaktır. Herhangi bir Huawei cep telefonuna geçtiğinizde burayı kurarak rahatlıkla hepsini geri alabilir ve aynı zamanda güvende tutuyor olabileceksiniz. E, videomuz bu kadardı. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.